Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Biz hep tarihçileri çıkarttık. 6 sayfa dilekçemizi herkese sergiledik. Sizde de vardır. Herkes görsün dedik. Onların ne başvurduğunu hala bilmiyoruz. Bugüne kadar da bir tane tarihçi çıkarmadılar. Bula bula Vahdettin'i buldular. O da bir diyor ki herkes Fenerli doğar. Yusuf Beş'ini gösterdi bana. Sonra başka takım tutar. Allah Allah. Biz Antep'te, Adana'da böyle Fenerli olana hayret ederdik. Ya sen nasıl Fenerli oldun diye. Yani espri yapıyorum. Öyle ama öyledir. Hala %60-70 öyledir. Giderek de arttı. Yani olabilir. Ben çok yakınım. Kardeşlerim Fenerli Beşiktaşlı. Benim öz kardeşim değil yani çok yakınım. Ben asla rahatsız olmam. Ama herkesin Galatasaraylı olmasını da istemem. Çünkü o zaman farkımız ortaya çıkmayacak. İki, yani iki tıfıl yönetici. Akıl yaşta değil baştadır. Doğru. Tarihten uzak insanların böyle iflas etmiş tüccarların şeyi gibi karıştırması. Dün bir galip geldiler, 2 gündür suskunlar. Yani bir gün bir tarihçi çıkarsın. Bizim tarihçi de çıksın. Yoksa ben çok özür dilerim. Kişilikleriyle ilgili söylemiyorum. Muhatap almam. Seviyemiz uygun değil. İki, devamlı diyorlar ki, onu anlattılar, baktım. Sen bize hırsız dedin. Biz sen hırsız. Allah Allah. Ben de baktım nerede demiş. Ben diyorum ki secaate arz ederken, onu biraz bilerek diyorum. Secaate arz ederken sirkatin söyler diyor. Şimdi bunu görüyor ama ben size hırsız demiyorum dedi. Bak, kelimeyi ayırıp da bölerseniz anlamını tamamen yitir. Yani diyor ya içkiliyken namaza gelmeyin, namaza yaklaşmayınız. Millet ne diyor? İçkiliği kaldırıyor. Bakın diyor Peygamberimiz dedi ki namaza durmayınız. Ya kardeşim ben orada diyorum secaate arz ederken sirkatin söylüyorlar diyor. Allah Allah. Onu kesiyor bize. Oy bir de sinirleniyor. Secaat arz ediyor yani. Bakın secaat ne demek? Mertlik, yiğitlik. Secaate arz ederken o diyor bunu görmemiştim diyor. Doğal bir sinirlenmek. Bu ne demek? Bize hırsız diyor. Ya ben size hırsız demiyorum. Aklıma bir fıkra geliyor. Hani iki kişi, şimdi isimlendirmeyeyim. Bu sefer de bölgeciler ayağa kalkıyor. Koşuyormuş. Polisler kaçıyor. Polis yorulmuş, göbekli biraz. Ulan demiş dur bilmem ne çocuğu demiş. Öbürü demiş ki ya beni teşhis etti demiş. Sen kaç devam et. Şimdi buna mı döndü arkadaş ya? Ya ben sana demiyorum. Hayır diyor. Sen bana diyor hırsız diyor. Ya demiyorum. Demek benim bilmediğim bir şeyler var. Niye sinirleniyorsun, secaat arz ediyorsun? Şimdi işte eğitim. Akıl yaşta değil başta, doğru. Ama belli bir eğitim de ister. Bu sırf aileyle olmaz. Yani sen Bilmiyorsan Google'a bakacaksın kardeşim. Bak öğren. Ya ben bunu anlamıyorum. Yani eğitim aldığınız eğitim isterse Antarktika'da, isterse bilmem nerede olur. Dünyanın en iyi üniversitesi olsun. İnsan kendini yetiştirmeli önce. Bak bari bilmiyorsan Google'a bak. Alıp da kesip yarısını söylüyorsan, ben hırsızım diye bar bar bağırıyorsan ne diyeyim ben sana? Bu kadar yani, bunu söylemem bile fazla. Sevgili Fenerbahçe camiasından özür dilerim. O camia, Beşiktaş hepsi benim için çok değerlidir. Yakın arkadaşımdır hepsi. Fakat yönetimleri maalesef doğru gitmiyor. Ya ben ne diyeyim, Allah'ını seversin. Ya Google'a baksınlar. Ben başkanlara muhatap. Şimdi bir komedi daha yapalım. Aklıma getirdin o zaman. Biz Ali Bey'le oturduk. Ali Bey anlattı işte 30 şampiyonluğumuz var. Ben dedim ki 37. Ha sen daha iyi ifade ettin dedi Ali Bey. Kabul dedi. Ben ikiden geri çekildi ve kalktı. Ya da tersi. Ben dedim ki Ali Bey, o ne güzel anlattınız. Beni ikna ettiniz. Size kaç onlar istiyor? 20, 27. Biz 0 aldık. Hatta bazı şampiyonluklarımıza hani şeyle himmet ne demekse dua. Ulan dua ise sen niye kendine dua ettirmiyorsun? Tabii kötü adamın duasını istemem. Ama Allah aşkına ya. Ya ben bunu anlamıyorum. Ben ikna mı edeceğim Ali Bey? Ali Bey benim konuşmamsa ikna oluyorsa her gün konuşurum. Ki sağ olsun. Ben de kendisine geçmiş olsun mesajımı ilettim. Kulübümüz de yayınladı. Biz düşman değiliz. Ama beni ikna edebilir mi? Bugüne kadar bir tane tarihçi çıkardılar mı? Soruyorum. Kendi yazdıkları metni deklare ettiler mi? Ben ettim. Ettim hem de ağır geçindi ki dedim medya fotoğraf çeksin alsın. Ben anlamıyorum. Beni ikna edemez artık. Hatta korkarım bir şampiyonlukları eksilir. Yok şu andan konu değil, Fatih Bey'le de hiçbir problemimiz yok. Hocamız da mesela teknik adam olarak, teknik adam. Burayı çok gezdi. Cuma günü de beraberdik. Gezdi. Müthiş mutlu. Onu da söyleyeyim. Galatasaray şu anda hem bir tarihe tanıklık ediyoruz, hem Galatasaray'ın altyapı anlamında önemli bir, yani kilometre taşı denir buna. Kilometre taşına tanıklık ediyorsunuz. Şu anda bu gördüğünüz arazi Galatasaray'ın yeni tesislerinin kurulacağı arazi. Biz bu araziyi Riva Florya anlaşması esasında geçen yönetimde aldık. Alma anlamında onlara da teşekkür ediyorum. Ali Sami Yen'imiz dahil tüm yönetimlere teşekkür ediyorum bu arada. Şeye kadar gördüğünüz bölüm, ağaçlara kadar, bu bölüm yaklaşık 3'te 1, yani 30 dönümlük bir alan şu anda bulunduğunuz alan. Ağaçlar yani orman da içinde 30 dönüme yakın. Onun arkasında da, ağaçlığın arkasında 60 dönümlük bir alan var.
Biz oraya 6 tane nizami uluslararası boyutlarda saha kuracağız. Bu ana takımımızın, ki artık Florya biliyorsunuz hem dar gelmekte hem deprem riski taşımakta binalar. Onları da buraya taşıyacağız inşallah. Şimdi biz göreve geldiğimizde 20 Ocak'ta geldik, 25 Ocak'ta devraldık. Yaptığımız ilk sözleşmelerden biri de burasıydı. Biz bu arazinin tahsisine ilişkin sözleşmeyi 13 Mart 2018, yani bizim dönemde imzaladık yapılan vaadi. Bir türlü harekete geçemedik. Sene 2021. Neden bu kadar uzadı? Bu bizim beceriksizliğimizden mi kaynaklanıyor, yoksa Twitter'a her giren 10 takipçinin yazdığı, binlercesinin yazdığı bu. Yani buna troll diyorlar, onu da öğrendik. Şimdi değerli arkadaşlar, biz burayı tahsise aldık ama Riva, Florya anlaşması bizim hoşumuza gitmedi. Oradan bir 500 milyon, 530 milyon sanırım para alındı. Bu 367 milyonu futbolcu transferlerine, ki bize söz verilen şey bunun banka borçlarının kapatılması için kullanılacağıydı. Maalesef 155 milyon euro çarpabilirsiniz kaçla. O dönem 7'dendi ve artı KDV'si, vergisi, bir yük altına girdik ve o maalesef Galatasaray'ı mali açıdan 168 lira en alttan olmak üzere 6000 kalem 7 milyon TL'lik basit hacizlere soktu, icradan öte. Bugüne geldik. Ben kimseyi suçlamak için konuşmuyorum. Tek tek herkesin bir çakıl taşı kadar da yaptığı emeğe teşekkür ediyorum. Biz şahıslara olan borcumuzu da evvelsi gün yapılandırma içindeki yapılandırma bitmedi hala.